Sağlık turizminde en çok hangi ülkelerden hastalar geliyor? Hangi dillerde call center'lar almalıyız? Ve sağlık turizmi alanında hangi ülkelere reklam çalışmaları yapmamız gerekir? Ve bunlarla beraber hangi ülkelerden uzak durmamız gerekir? Bugün bu konudan bahsetmek istiyorum. Özellikle hangi dillerde tercümanlar almalıyım? Hangi dillerde call center'lar almalıyım sorusunun cevabı ilk önce hedef ülkeleri belirlemekten geçer. Ortalama sekiz aylık bir veri elimde ve bu sekiz aylık veride hem kendi müşterilerim hem de analizlerimi çıkarttığımda ortaya çıkan şu. Başta dünyanın global dili İngilizce, sağlık turizminin bel kemiği dili olarak belirtebiliriz. Bununla beraber Fransızca ve Rusça ikinci sıraya alıyor. Bunlarla beraber Arapça, Almanca, İspanyolca, Portekizce, İtalyanca, Rumence ve Bulgarcayı sağlık turizmi alanında en verimli kullandığımız diller. Burada verimden şundan bahsediyorum. Başa baş noktası diye bir kavram var. Örneğin siz bir dile bir yatırım yapıyorsunuz. Fransızca örneğinden bahsedelim. İyi bir Fransızca tercümanınız var, iyi bir satış grafiği var. Bunun için aylık bir reklam bütçesi harcıyorsunuz. Keza personel masrafı da yapıyorsunuz, maaşıyla, sigortasıyla vesaire. Bunlarla beraber o dil için harcadığınız rakamı ortaya koymak lazım. Örneğin veriyorum beş yüz bin lira para harcıyorsunuz Fransızca için. Dolayısıyla Fransızcadan minimumda işte bir, bir buçuk milyon lira civarında bir rakamı kazanabiliyor olmanız lazım ki Fransızca tarafında çalışabilin. Tabii Fransızca sadece Fransa'ya çalışmak demek değil. Bir grafik hazırladım bunlarla ilgili. Birazdan ekran görüntüsünü de açacağım. Bu ekran görüntüsünde hangi dillerle hangi ülkelere çalışmamız gerekiyor? Hangi ülkelerden nasıl verimler alabiliriz? Bugün bundan da bahsedeceğim. Ekran görüntülerini aldım. Birer grafik hazırladım. Çünkü çoğu zaman söylemler havada kalabiliyor. Dolayısıyla yazılı olarak bunları göstermek istiyorum. Bunların dışında da bizim çok uzun zamandır denediğimiz ülkelere baktığımız zaman gerçekten çalıştığımız zaman verim alamadığımız tam elli bir ülke var. Bu işe yeni başlayan arkadaşların bu elli bir ülkeden uzak durmasını isterim. Tabii ki şöyle örnek veriyorum. Genelde Afrika ülkeleri de ağırlıklı bu tarafta, uzak durması ülkeler tarafında ama bir parantez açmak istiyorum. Diyelim ki bir Afrikalı veya Güney Afrikalı bir tercümanınız var ve orada bağlantıları var. Oraya da gidip gelebiliyor. O zaman siz bu konuda istisnasınız. Çünkü orada çevresi var, tanıdıkları var, oranın kültürünü biliyor. Oraya gidip geliyorsa ve orada bir network'e sahipse o zaman sizin için de doğru yer burası demektir. Keza bu belki bu listeye girmeyen bazı ülkeler için de geçerlidir. Burada bu işin merkez noktası aslında sizin satış personeliniz ve o ülkede kuracağız network'e bağlı. Ama bugün genel olarak sağlık turizmi içerisinde hizmet veren acente, hastane ve kliniklerin hangi ülkelere reklam çıktığını, hangi ülkelerde hangi dillerle hizmet verdiğini grafiksel olarak hazırladığım bir tabloda size sunmak istiyorum. Şimdi bilgisayar ekranına geçelim ve adım adım izleyelim. İngilizce ile başlayalım. Tabii ki İngilizce'de Avrupa ülkeleri ağırlıklıdır, hatta tamamendir. Bir tek Avrupa'nın dışında Amerika ve Kanada'yı içerisine aldım ama burada da özellikle Avrupa'nın dışında Amerika ve Kanada'dan bahsedeyim. Eğer Avrupa kıtasının dışında Amerika kıtasına reklam çıkmak istiyorsanız Amerika ve Kanada arasında Amerika bu işin yüzde altmışı yüzde yetmişini belirlemeli. Yani oradaki harcayacağınız bütçenin yüz liranın yetmiş lirasını Amerika'ya, otuz lirasını Kanada'ya ayırabilirsiniz. Kanada biraz daha Amerika'ya nazaran daha az hasta getirebildiğimiz bir yer. Öncelikle bunu belirtmek istiyorum. Çok önemli. Bütün paranızı Amerika, Kanada'yı bir araya getirip kullanmayın. Avrupa tarafında tabii ki Almanya, İngiltere gibi ülkeler ki bu listede de gördüğünüz gibi çok ön planda. İngilizce bir eğer tercümanınız varsa burada yazan işte Almanya, Finlandiya, Fransa gibi ülkelere İngilizce reklamları çıkabilirsiniz. Keza Fransızca'da da aynı şekilde Fransa başta olmak üzere Belçika ve İsviçre ilk ana üç ülke. Onunla beraber ondan sonra gelen tabii ki Avrupa'daki diğer ülkelerdeki Fransızlara da reklam çıkabilirsiniz ama buradaki ana üç ülke Fransızca, Belçika ve İsviçre mutlaka. İçerisine Azerbaycan'ı da ekledim. Azerbaycan'da diş ve estetikten daha çok onkoloji gibi, boy uzatma gibi spesifik tedavileri yapmanızı tavsiye ederim. Veya omurilik tedavisi gibi tedaviler tavsiye ederim. Diş ve estetik biraz daha pahalıya geliyor olabiliriz Azerbaycan tarafında. Rusça'da şöyle bir şey var. Rusçayı direkt olarak seçemiyoruz biliyorsunuz savaş nedeniyle. O yüzden Avrupa'yı seçmenizi tavsiye ederim. Rusça'da direkt olarak bütün Avrupa'yı seçin. İçerisinde hariç bırakacağınız ülkeler var. <laughs> Yunanistan, Kosova gibi ülkeleri hariç bırakabilirsiniz. Arapçada da e, Avrupa'daki Arapları, daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Avrupa'daki Arapları tabii ki tercih edebilirsiniz. Ağırlıklı olarak Avrupa'daki bayanları tercih etmenizi tavsiye ediyorum. yirmi beş yaş elli beş yaş arasındaki. Orta Doğu tarafında biraz daha zor olacaktır reklam çalışmalarınız. Yani çok fazla talep geliyor ama hastaya dönüşme oranı biraz daha zor oluyor Orta Doğu tarafında. Ama orada da sadece bayanları hedefleyerek estetik ve diş alanında çözümler sağlayabilirsiniz. Almanca'da Almanya, Hollanda ideal olabilir ki ben genelde buralara çalışıyorum Almanya tarafında. İspanyolca'da İspanya, Arjantin, işte Bolivya çalışılabilir. İspanyolcanın dışında buraya eklemediğim Portekizce var ki tavsiye ederim. Verimli bir dil olduğunu söyleyebilirim. Portekiz'e çıkabilirsiniz. İtalyanca'da İtalya, İngiltere, Amerika Birleşik Devletleri, Kanada, İsviçre, Malta, Monaco'ya çalışılabilir. İtalyanca'da İtalyanların e, genel olarak çok fazla pazarlık yaptığını ve e, genel olarak konuşmalarınızda fiyat odaklı olacağını baştan söyleyeyim. Dolayısıyla burada olabildiğince hizmetin kalitesini ve bu işteki tecrübenizi bahsederek sürekli fiyatı genelde ikinci plana atmanızı tavsiye ederim. Çünkü fiyatta rekabet etmek gerçekten zor olacaktır. Rumence'de Romanya, tabii ki Moldova'yı da kullanabilirsiniz orada. Rumence'nin içerisinde yakınında olduğu için Bulgaristan'ı da ekleyebilirsiniz Rumence'de. Güzel bir dil ve verimli sonuçlar alıyoruz.
Hemen yanında Bulgarca var. E, tabii ki Bulgaristan, Arnavutluk, e, Ukrayna kullanılabilir. Tavsiye ederim bu tarafta. Gurbetçiler tarafında şöyle bir kırmızıya aldım dikkat ederseniz. Neden? Şimdi teşvik alıyoruz hepimiz. Eğer gurbetçilere, yani Türklere çalışırsanız aynı reklam hesabı içerisinde teşvik alamazsınız. Yabancılar için yapılan bir sistem, teşvik sistemi. Dolayısıyla eğer ikinci bir reklam hesabınız varsa burada yurt dışında Almanya ve Hollanda üzerinde Türklere de reklam çıkabilirsiniz. Bu sizin için bu tablo e, oldukça işe yarar olduğunu düşünüyorum. Genel olarak acentelerim, hastaneler ve kliniklerim genelde bu dillerle hizmet veriyorlar ve oldukça da verimli oluyor. Çok da maceraya girmenizi tavsiye etmem. Bununla beraber ikinci olarak en önemli konulardan bir tanesi hangi ülkelere çalışılmaması gerekir? Şimdi burada elli bir tane ülke var. Az önce bahsettiğim gibi örnek veriyorum. Burada işte Burundi var mesela. E şimdi Burundi'de tabii ki çalışmamalısınız. Çünkü çok zor oradan hastanın gelmesi. E, reklam bütçenizi boşa harcarsınız. Ama işte Burundili biri vardır. E, yanınızda çalışıyordur. Hatta orada belki bir ofisiniz vardır. E, ön tanı ofisi, tanışma ofisi, meeting ofisi ve orada network'ü varsa oradan düzenli olarak hasta getirebilirsiniz. Ayrı, ama standart ölçülere baktığımız zaman Burundi, Orta Afrika, Nijer, Hindistan, Afganistan, ya Pakistan, Endonezya, Madagaskar, işte Gambiya, Mozambik, Gine, Togo, Somali, yani buralar e, çok zor. Tabii ki burada işte organ nakli gibi, kanser tedavisi gibi eğer hizmetler veriyorsanız ve mümkünse hatta neredeyse zorunluluk halde orada bir ofisiniz varsa ki işte omurilik tedavisi gibi, kanser tedavisi gibi yerlerde biraz daha telefonla ikna etmek çok zor oluyor. Genelde bu tür tedavileri veren hastanelerimiz, kliniklerimiz, acentelerimiz hedef ülkede bir ön tanı ofisi mutlaka oluşturuyorlar. Orada kişilerle e, görüşüyorlar. Hatta e, tahlil sonuçlarını alıp buradaki doktorlarımıza göndererek ondan sonra karşı kişilerle iletişime geçiyorlar. Dolayısıyla burada yazan ülkelere dikkat etmenizi tavsiye ederim. Ben hiçbir müşterimde ağırlıklı, yani yüzde doksan dokuz oranında hiçbir müşterimde bu ülkelere çalışmamaya çalışıyorum. Ama bazı işte üç dört tane müşterim var kendi içimde. İşte Güney Sudan'dan çalışan, işte Gana'da olan personeli var ve oradan hasta gönderiyor mesela. Orada ön tanı ofisinde duruyor ve orada lokal reklam çalışmaları yapılıyor. İşte açık hava reklamcılığı olabilir veya oradaki yerel gazeteler, dergiler üzerinden, yani konvansiyonel medyanın da kullanılmış olduğu bir stratejisi var. Bununla beraber sosyal medya üzerinden de gidiyor ama genelde bu tür ülkelerde konvansiyonel medyada en az dijital kadar ağırlıklı yürüyor bu tarafta. Ve bunlar önemli ama hani ben işte acente açtım, Cibuti'ye reklam çıkacak. Çıkmayın çünkü çok verimli olmayacak. İşte Afrika niş bir alan, oradan hastaya getireceğim. Diğer Avrupa ülkelerinde çok fazla rekabet var diye düşünebilirsiniz ama yine arz talep dengesine bakmak lazım. Çünkü eğer o ülkede Yeterli verim yoksa zaten niş olmasının bir önemi yok çünkü talep yok. Yani hasta getiremeyeceksiniz. Şey gibi düşünün, işte bu mahalle bomboş, kimse yaşamıyor, başka bakkal yok, ben burada bakkal açayım. Tamam da bakkala gelecek kimse de yok orada. Yani orada bir rakibinizin olmaması önemli değil, talebin olması lazım. Dolayısıyla genelde bu tür çalışmaları yaparken özellikle bu çalışılmaması gereken elli bir ülke tarafında tıpkı yurt dışında Avrupa'da yaptığımız gibi mutlaka konvansiyonel medya ile dijital medyayı bir araya getirmeniz lazım. İşte doktor hasta buluşmaları olabilir. Ayda bir kere yapabilirsiniz. Mutlaka bunu Avrupa'da da yapmanızı tavsiye ederim. Bununla beraber işte yerel gazeteler, yerel dergiler, televizyonlar, fuarlar, bunların tamamına katılarak artık böyle hastayla daha yakın ilişkiler kurarak, birebir görüşerek kendimizi markalaştırmak, kendimizi ön plana çıkartmak daha verimli olacak. Sadece sosyal medyada Facebook, Instagram, YouTube ya da Google reklamcılığı artık günümüzde çok da fazla böyle, e, rakibin, rakibinizin olması nedeniyle artık verimliliğini her geçen gün biraz daha azalttığı da bir gerçek. Bu gerçeği de kabul edelim. Her ne kadar bir dijital pazarlama ajansımız olsa da artık günümüzde doktor hasta buluşmaları da bunun için çok önemli. Fuarlara katılmanız önemli. Konvansiyonel medya, yerel medya, gazeteler, dergileri de artık üç yüz altmış derece bir arada kullanmak lazım. Tabii bunu hemen mi yapmak lazım? Ben genelde sağlık turizmine yeni başlayan firmalarda bunun çok da mantıklı olmadığını düşünüyorum. İlk başta. Yani büyüme aşamasında yapılması gerekir. Çünkü bugün ortalama bütçelerle başlıyoruz bu işe. İşte hemen yeni başladın, hemen fuarlara gidelim, orada gazete dergilere reklamlar verelim, billboardlar kiralayalım, metrolar reklamlar verelim vesaire. Bu kadar parçalanamaz insanların bütçesi. En azından belli bir müşteri orantısına gelmeden. Ya ben mesela şöyle bir stratejim var. Genelde ilk bir yıl dijital reklamlarla aylık otuz, elli, altmış hasta ortalamasına geldikten sonra doktor hasta buluşmalarını değerlendirmeyi tavsiye ederim. Ne yapıyoruz? Aylık elli hasta, altmış hasta seviyesine geldik. Bir yıl, bir yıl çalıştık. Artık ayda altmış, seksen, yüz hasta alıyoruz ve bu artık aylık ortalamaya geldikten sonra buraya kadar dijital reklamlarla, yani en aslında uygun fiyatlarla hasta, tırnak içerisinde müşteri bulabildiğimiz platformlar bunlar. Bunlarla beraber aylık belli bir hasta sayısına, kırk, elli, yüz civarında bir hasta sayısına geldikten sonra en çok hasta getirdiğimiz ülkeleri belirleyip bunlar C R M'lerle veya kendi aldığımız notlarla, örnek veriyorum İngiltere mi? Okey. O zaman iki ayda bir, üç ayda bir İngiltere'de bir doktor hasta buluşması organize edebiliriz. Çünkü artık belli bir hasta sirkülasyonuna da ulaşmış oluruz. Ama ilk günden bunları yapmak biraz bana macera gibi geliyor. Dolayısıyla bu maceralara girmek biraz masraflı ve firmanın kısa ömürlü olmasına sebep olabilir. Genelde ilk bir yılı en uygun maliyetlerle, dijital tabii ki tamamen kullanarak reklamlar çıkmak.
Personellerin oturması belli bir öğrenme sürecini tamamladıktan ve belli bir satış oranına ulaştıktan sonra, yani yüzde iki, yüzde üç civarında satış oranına ulaştıktan sonra aylık artık altmış yetmiş hasta alıyorum. Artık işte İngiltere'nin şu şehrinde işte genelde işte Londra ağırlıklıdır veya Manchester ağırlıklıdır. Buralarda bir doktor hasta buluşması yapalım. Neden? Çünkü ayda ortalama yirmi yirmi beş tane İngiltere'den hasta geliyor dediğimizde bunu yapmamız lazım. Keza Romanya, Bulgaristan, artık hangi ülke istiyorsak buralarda yapabiliriz. Adım adım yaparak ancak başarılı olabileceğimiz de bir gerçek. Dolayısıyla aylık belli bir hasta sayısına ulaştıktan sonra tüm konvansiyonel medyayı, yerel gazeteler, televizyonlar, açık hava reklamcılığı, metro reklamları bu sistemin içerisine dahil ederek, çünkü maddi olarak da güçlenmemiz lazım bu süreçte. Hemen ilk günden bunları da yapalım, orada da olalım, burada da olalım dediğimizde maalesef buna maddi olarak çok da fazla gücümüz yetmediği de aşikar. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.